Hayır, mezelenmeye değil.
Dalga mı?
Ben size güzel bir bilgi vermeye geldim.
Ha?
Ver bakalım.
Ha.
Ee, sevgili Mustafa Kemal Atatürk
Ee, sayın e, <laughs> bir dakika bir dakika.
demokrat dönecek.
Hı, ne alakası var?
Osmanlı diyorlar.
Olabilir yani demokrasi.
Evet. Sayın Mircefer, e, size şöyle bir dakika, kusura bakmayın.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Mircefer gitti de başına onu uğurladık.
<laughs>
Ha.
Kurşun döktük. Buyurun.
Efendim, yeni hükümetinizden dolayı tebrik ederim.
Sağ olun, az önceki gördüğünüz gayet havai fişeklerdi. Yani
Benim benim psikolojim bozuldu. Benim gitmem lazım.
valla yani bura Avrupa değil. Aslanım, yiğidin er olduğu yerdir burası. Buna göre. On ay daha toplardım ben. Ya!